3, 2, 1. Mutlu yıllar. Herkese merhaba arkadaşlar. The Baby İn Yellow'a Noel bölümü geldi. Noel bölümünü oynayalım bakalım. Ben bunu tek bölümde bitiririm diye düşünüyorum bu sefer. Umarım. Üf, tamam. Oldu. Aa, ne güzel olmuş etraf. Gram bir fikir. Neyse, korkmadım korkmadım, aniden karşıma çıktı. Şu anda oyunla alakalı gram bir fikrim yok ya. Şurada iki insan var. Üstte iki tane kafatası var. Şuradaki kediyi gördünüz mü? Neyse gel bakalım. Seni her gördüğümde ilk yapmak istediğim şeyi yapacağız seninle. Girsene. 9 oldu. <laughs> Eğleniyor musun? Bir şey diyeyim mi? Ben bunu hani bu doğum günü şapkasını koyuyorum ya. Doğum günü şapkası koyuyorum yani. Tam bu ana uymuş. Ha havuç. Aa, tapate. <laughs> Tapates. Hindi. Bu ne? Yakmış hindi birisi ya. Hindi. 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 Hindi toplan ya. Hindiyi fırının içine sokabilir miyiz? Hindi kocaman bir şeymiş de. Bu hindi değil ki. Bu baya baya tavuk ya. <laughs> Hindi eti daha büyük olur. Bir dakika, acaba en sevdiğim süs gelecek mi? Bu süs sadece bu oyunda varmış. Bakarken gördüm. Galiba buydu, aynen bu. Ben böyle çizgili süslere bayılıyorum da. Bu bölümde böyle bir tane süs yapmışlar. Bayıldım ben buna. Bak şu patlayacak eminim. Bayıldım ben buna dedim ya. Bu astığım 4. çizgili süs. Şimdi de böyle dedim ya, bu galiba. Bir yıldız lazım. Hı. Tamam artık doldu. Bak sen sakın patlama. Sen de gel bakayım bebe. Ya da gelme bebe. Ben nasıl ikisini aynı anda taşıyacağım? Da şu bebecik çok tatlı değil mi ya? Bebecik hacıcık bugucuk cucucuk. Ha, çamaşır makinesi. <laughs> Ben bunu kullanırım. Buraya ben bir ara çıkmıştım ya. Videoda mı çıkmıştım hatırlamıyorum da. Çıkmıştım buraya yani.
Merdivene çıkmak. Merdivene inmek. Bir de bunun altında takma şey yok ki. Nasıl takılıyor? Oha, takıldı. Al işte. Olacağı bilirdim. Olacak ki bilirdim. Neyse en azından iyi durumda. Yani gayet iyi durumda şu anda. Hindisi daha büyük olmaz mı ya? Bu tavuk bayağı. <laughs> Korkutma beni bak. Bir anda gelmiş. Korkmadım da aslında. Gelmiş hindi. Oha. <laughs> Hindinin ayaklarını dörde bölmüş resmen. Ne ara bu kadar yedim ve o geğirmesi senden nasıl çıktı? Üst katta Noel kıyafeti mi? Ha, açıklamasında yazıyordu. Bebeğin giyeceği Noel kıyafeti. Bebeğin giyeceği kıyafeti odasındadır. Bu mu? Evet. De ben bu şapkayı ona takmak istemiyorum. Onun bağ gibi de doğum günü şapkası var. Da hadi bakalım kim Noel Baba'nın cücesi olmak ister? Çok tatlı olmadım ya. Aşırı tatlı. Bu bebek aşırı tatlı ya. Ben bu bebeğe bayılıyorum. Baksana şimdi ne kadar tatlı. Leşini. <laughs> Ama harbiden leşe çevrildi bunu. Yavaş. Bebeği çalma. Kaç tane hindi var? Bu eskiden süttü. Da bu sefer hindiyi alamadan oldu. Ama o hindiyi bulmak çok kolay. Değilmiş. Ben çözdüm galiba.
Ha, buradaymış ya, ben hep alta bakıyorum, üste bakmamışım ki bulayım. Kapa kapa kapa. Ha, tamam, hindi kurtardık. Allah, hindi yere düştü, dur. Bak gerçekten ya, hindi eti daha büyük olur. Bebiş üst kattasın, korkutamazsın beni. Beni şu ana kadar bir kere bile korkutamadın. Şimdi mi korkutacaksın gerçekten? Buradadır yani en fazla. Çık bakayım hadi. Hadi çek çek. Uzatma, çek bebek. Bunu biliyordum ki yani. Beni korkutabileceğini zannediyorsun. O bu sefer daha da çok yandı. Da bu sefer daha çok yiyecek bak ya. Oha. Gözleri pörtledi be. Bu kadar aç olunur mu? Neyse, ben de hindi yemek istiyorum. Hindiyi bana uzatır mısın bebek? Arkadaşlarım mı bitirdi? Beni bayıltmak mı istiyorsun? Hindi kalsın, hindi yiyeceğim. O hindiyi yemek istiyorum. Ama zaten sabahtan beri yiyemedim ya. Onu merak ediyordum. Pi. İlk hediyede ne var? Araba. İkincisinde o ne? Ne çıktı? Patlak. Boş. Boş hediye. Bundan uçak. Bundan nerf çıktı. Diğer hediyeden ne çıktı? Şu mu çıktı? Ne, zıplayan top. Oo, ne zıplıyor be. Nereye kaçtı bu bu sefer? Zıplayan topu şu nerfle bulacağım. Zıplayan topu nerfle vuracağım. Arkamı sağlama almalıyım. Bebiş. Bak aklıma şey geldi.
Ya zıplayan top nerede ya? Neyse bir bebek bir nöf diye götüreyim. Ya da bir dakika, zaten aşağı ineceğim ya. Bebeği koyarım, sonra zıplayan topu ararım. Bulursam bir kere daha zıplatırım. Ondan sonra giderim Nerf'ü alırım yani. Şu peluş olabilir mi? Doğru. Yok yok, bu değildir. Plastik ördektir ya. Plastik ördek. Duş alırken sen bunu çok seviyor musun? Al al. Hadi görüşürüz. TV izleyemem arkadaş. Benim onu bulmam lazım. Zıplayan top bulunmalı. Evet doktor, çok zorlu bir görevliyim. O zıplayan topu bulmam lazım. Bir dakika, sandalyelerden birinde olma ihtimali yoktur be. O kadar da değildir değil mi? Alttaki kediyi gördünüz mü? Neyse tamam, uyuyorum. Ama öyle zıplayan top bayağı etkileyiciydi. En sevdiğim iki tane oyuncak oldu zaten aralarında. O da nöfle zıplayan top. Ha, bu benim kedi ya. Eve gelmiş. Bizim evden bu eve gelmiş. Benim kedi ya ama. Vallahi benim kedi ya. Ben bu yüzden korkmuyorum ya bu kedi. Ben bu yüzden korkmuyorum ya bu bebekten. Benim kedim zaten böyle. O yüzden hiç korkmuyorum. Benim kedim böyle gizemli gizemli davrana davrana. Ben de artık alıştım yani. Gel kedicik, gel gel. Ama bak kara. Olmuyor bak. Kara değil de kara delik aslında, delik. Kara da diyorum, delik de diyorum, kara delik de diyorum. Ama bak kara delik yaptı, yine yaptı kara deliği. Evde ara sıra böyle kara delikler yapıyor ya. Evet, devam. Bitti mi? Şunun tatlılığına bak.
Belki sonra. Yok, normal bölüm değil. Birinci gece. Madem artık o hediyeler bütün bölümlerde mevcut. Birinci gece dedik. Bu çıktı. Aa, zıplayan top verdi yine. Bu seferki Nerf olsun. Aa, yine reklam yükleniyor. Aynen. Uçak çıktı. Bu ne? Baloncuk tabanca. <laughs> Ha, ben bunu biliyorum. Bu çok eğlenceli. En eğlenceli olanlar şu zıplayan top. Bu baloncuk tabancası. Eğlenceli olanları buraya koyuyorum. Ha, yine zıplayan top, yine zıplayan top, zıplayan top. <laughs> Tamam da zıplayan topu şuraya eğilerek bırakayım da zıplamasın. Zıplamasın diye eğilerek bırakıyorum, hala zıplıyor. Hala zıplıyor. Bir şey soracağım, acaba oyuncak uçuyor mu? Aa, uçuyormuş. O zaman da eğlencelidir. Bu ne? Uçan disk. <laughs> Bebeğin kafasına atmak için evet, bayağı eğlenceli bir şey. Bir dakika, bir dakika. Şunu çalmam lazım. Düz durmadığı için çalamıyorum. Aha, Nerf. Diğer bir eğlenceli silah da burada. Ha, diğer zıplayan top da gitmiş. Neyse, boşver. Zaten ben onları toplarım. Ha, zıplayan top burada. O kadar gitme ama. Uçur onu. Oh ama git. Şey yapardım ya hani. Var mı o? Var. Butterflip. Heh, bu. Aynısını bununla yaptım resmen. Bir şey diyeyim mi? Bunların arasından en eğlencelisini seçmek gerekirse bence şu baloncuk tabancası. Ondan sonraki Nerf. Ondan sonraki zıplayan toplar. Ondan sonraki bu uçak bak. Oo, bir de geri dönüyor. <laughs> Oh, kafasına göre hareket ediyor bu uçak. Hazırsak uçuyoruz komutanım. Geri dön. Tekrar geri dön. Tekrar geri dön. Ve düş. E başka hediye yok mu?
Ne oldu daha demin? Vermiyor. Bir dakika, Joker'a Lego gelmiş. Onu yapmak istiyorum. Şunu şöyle koy. Şunu üstüne koy. Şunu da onun üstüne koy. Şunu yandırına koy. Şunu üstüne koy. Şu pembeyi de üstüne koy. Sonra şunu al. Şunu koy. Şunu al. Üstüne koy. Ve hazırsak son hamlemiz. Oh my god. Tekrar yapmış. Butterflip. Nerf flip. Bam! Bam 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 bam. O düşüremiyoruz. <laughs> Çok iyi. Baloncukla düşüyor mu? Baloncukla zaten düşmez, çok saçma olur. Ama bu dartlar nasıl düşüremez? Yürüyerek değil mi? Ha, tamam, yürüyerek düşüyor en azından. Bir dakika, acaba balon tutabiliyor muyuz? Yok. Neyse, ben böyle daha çok oynarım. Ama çok kısa sürdü ya. Sadece 8 dakika süren bölüm mü olur? Ayrıca artık dünyanın en korkunç bölümünü istiyoruz bakın. 31 Ekim'de gelen bölüm hiç korkunç değildi. Bu ay gelen bölüm de hiç korkunç değil. Ya ben dünyanın en korkunç bölümünü görmek istiyorum ya. Neyse, görüşürüz.